Dünyadaki okyanuslar yaşam alanlarının yüzde doksan dokuzunu oluşturuyor. Fakat bu alanların sadece yüzde onunu keşfedebilmişiz. Eğer bu devasa canlılar bizim sadece bilmediklerimiz ise daha keşfedebileceğimiz canlıları bir düşünün. Okyanuslar, denizler sadece güzellikler içermiyor. Bu muhteşem sualtı dünyasında çok tehlikeli hayvanlar yaşıyorlar. Biz sadece köpek balığı ve balinalar olduğunu biliyoruz. En az onlar kadar tehlikeli daha başka canlılar da var. Gelin o canlılara hep birlikte bakalım. Mavi halkalı ahtapot. Büyük mavi halkalı ahtapot, Latince adı ile Hapalochlaena lunulata. Hapalochlaena cinsinin üç dört türünden biri olup ölümcül bir zehre sahiptir. Ağırlıkları çok farklı olabilmekle birlikte ağırlıkları on gram ile yüz gram arasında değişebilmektedir. Ortalama ağırlıkları elli elli beş gram olarak bilinmektedir. Yaklaşık sekiz santim çapında bir büyüklüğe sahip olan bu canlı, yalnızca Avustralya sularında görülebilen bir ahtapot türüdür. Sık olmasa da zaman zaman kendini Büyük Okyanus'un tropik kesimleriyle Hint Okyanusu'nda da gösterebilmektedir. Çoğunlukla yengeç ve karides gibi kabuklularla beslenerek hayatını idame ettirirler. Avlarını nörotoksin etkiye sahip çok güçlü zehriyle felç ederek yakalarlar. Ejder balığı. iki bin metre derinlikte yaşayan ve kendi ışığını üretebilen ejder balığının boyu yaklaşık on beş santimetre. Çenesindeki ışığı hem çiftleşmek hem de avlarının dikkatini çekmek için kullanıyor. Keskin dişlere sahip olan ejderha balığı dilinin üzerinde de dişlere sahip. Yetkililer büyüklüğü bir muz kadar olmasaydı bu balık denizdeki diğer balıklar için bir kabus olurdu diyor. Fırfırlı köpek balığı. Okyanusun ortalama bin beş yüz metre derinliğinde yaşayan fırfırlı köpek balığının fotoğrafı bilim kurgu filminden fırlamış gibi ama gerçek. Yaklaşık yirmi beş sıradan oluşan tam üç yüz dişi var. Türünün tükenmiş olduğuna inanılan bu köpek balığının türleri diş fosillerinden bulunmuş ancak on dokuzuncu yüzyılda Japonya sularında keşfedilmiştir. Vampir mürekkep balığı. İsminin anlamı cehennemden gelen vampir olan bu mürekkep balığı içini dışına çevirerek kendisini bir top haline getirip fosforlu organlarını yavaş yavaş kısıyor ve sanki birden uzaklaşmış gibi bir izlenim oluşturuyor. Mürekkep yerine parlayan partiküller içeren bir çeşit mukus fırlatıyor. Büyük kırmızı deniz anası. Şu ana kadar sadece yirmi üç örneğine rastlanılan büyük kırmızı deniz anası adından da anlaşılacağı gibi kırmızı bir leke taşır vücudunda. Okyanusun altı yüz bin beş yüz metre derinliklerinde yaşar ve boyu yüz santime kadar uzayabilir. Avını cezbetmek için dokunaçlarını değil, tombul bacaklarını kullanır.
Dev mürekkep balığı. Bir zamanlar efsanevi yaratıklar olduğu sanılan dev mürekkep balıkları derin okyanuslarda yaşayıp çok büyük boyutlara ulaşabilen Architeuthid familyasına ait deniz yumuşakçalarıdır. Erkek olanların boyu on dokuz metreye kadar ulaşabilirken dişiler için bu oran on metreye kadar çıkmaktadır. yirmi beş metre uzunluğa ulaşan örnekler olduğunu öne sürenler olsa dahi bu tip bir varsayımı destekleyecek herhangi bir bilimsel kanıt bulunmamaktadır. Tabut balığı. Güneybatı Pasifik ve Avustralya'nın doğu kıyılarında rastlanılan bu deniz avcısı elli ile üç yüz metre derinlikte yaşıyor. En fazla yirmi iki santime kadar büyüyebilmesine rağmen dikenli bir vücuda sahip olması ve tehlike anında kendini şişirebilmesi nedeniyle düşmanlarına korku salıyor. Dev isopod. Dev isopodlar kabuklu canlıların en ilginçlerinden. Kırk beş santim ve bir nokta yedi kilograma kadar büyüyebiliyorlar ve okyanusun derinliklerinde yaşıyorlar. Ölü balina, balık ve mürekkep balığı ile beslenen bu canlılar bazı durumlarda konak olarak üzerinde yaşadıkları canlının dillerini yiyerek orada yaşamlarını sürdürürler. Stargazer balığı. Stargazer balığı denizin dibindeki kumların altına kendini tamamen gömerek gizler. Balığın ağzının üstünde dişe benzer saçaklı bir yapı bulunur. Dişe benzeyen ve kumlardan ayırt edilemeyen bu organ sayesinde kumun altında rahatlıkla nefes alır. Bir av gelene kadar tuzakta bekler. Avı kendine yaklaştığında ani bir hareketle kumun arasından fırlar ve onu yakalar. Sıçansılar. Günümüzde yaşayan en eski ve esrarengiz balıklar oldukları söylenir. Fosil kayıtlarına göre bir zamanlar oldukça bol ve değişik türlerde olan bu balıklar, evrimsel terimlerle yaklaşık dört yüz milyon yıl önce köpek balıkları ile ayrı kollara ayrılmış ve o zamandan beri izole olmuş şekilde kalmıştır. Günümüzde büyük ölçüde derin sulara hapsolmuşlardır. Siyah ejderha balığı. Denizin iki bin metre derinliğinde yaşıyor. Geceleri yüzeye çıkarak avlanıyor. Sadece dişleriyle değil, gözlerinin altındaki ışık üreten alanla da ünlü olan bu canlı bu şekilde önünü aydınlatarak keskin dişleriyle kurbanını yakalıyor. Pelikan yılan balığı. Devasa boyuttaki yılan balığı derin denizlerin en tuhaf yaratıklarından birisidir. Bu canlının en önemli özelliği ise ağzının çok büyük olması. Öyle ki ağzı vücudundan bile büyüktür. Pelikan yılan balığı olarak da bilinir. Balta balığı. Kendi ışıklarını üretebilen ve çok hassas gözlere sahip balta balığı iki yüz ila bin altı yüz metre arasında yaşıyor. Yukarıdan aşağı doğru düşen yemeğini görebilmek için gözleri iki borulu şekilde evrimleşmiştir.
Dev ağızlı köpek balığı. Ölçülebilmiş olan en büyükleri beş nokta altmış üç metre uzunluğunda iki bin dört yılında ölü olarak Tokyo'nun sahiline vuran bir dişi balık olmuştur. Ölçülebilmiş en küçükleri ise iki bin dört yılında Sumatra'nın açıklarında tutulmuş olan bir nokta yetmiş yedi metre boyunda bir erkek balıktır. En çok göze çarpan özelliği, isminin de sebebi olan vücudu için fazla büyük görünen kafası ve kısa burnu ile çok büyük ağzıdır. Sırtı koyu kahverengi, karnı soluk renktir. Fanfin deniz şeytanı. Yaklaşık üç bin metre derinlikte yaşayan bu canlı türü gerçekten çok acayip. Erkeklerin boyu iki santim kadarken dişilerin boyu kırk santime kadar çıkabiliyor. Erkekler yaşamlarını dişinin vücudunda parazit gibi sürdürüyor. Fangtooth balığı. Fangtooth ön adlı bu balık Avustralya civarında yaşıyor. Korkunç bir yüzü olan bu balık maksimum on yedi santimetre. Kafasında yüzlerce sümüklü boşluklar bulunuyor. doksan dört milimetrelik dişleri alt ve üst damağında yer alıyor. Dişleri yüzün ağzını kapatamazlar. Fakat her ne kadar korkunç gözükse de insanlar için zararsızdır. Goblin köpek balığı. Goblin köpek balığı oldukça tuhaf bir türdür. Çünkü V şeklindeki geniş burnu öne çıkar ve soyu tükenmiş hayvanları anımsatır. Bu köpek balığı bir nokta iki kilometre derinlikte yüzebilen mezopelajik bir tür olmasına rağmen normalde iki yüz ila üç yüz metre arasında tespit edilmiştir. Bu tahmin edilemez bir davranıştır. Çünkü goblin köpek balığı genellikle belirli coğrafi bölgelerde gezmemektedir. Goblin köpek balıklarının üst çenesinde yirmi altı büyük, dar, jilet gibi keskin diş ve alt çenede de yirmi dört dişi vardır. Her iki çenenin her iki tarafında da üç sıra diş bulunur. Goblin köpek balığı burunlarında bulunan Lorenzini ampule isimli özel algılama organlarını kullanır. Bununla avını elektronik olarak tespit edebiliyorlar. Çeneleri hızlı bir atılım için koşullanmıştır ve avlarını da böyle yakalarlar. Mandibular eklemlerin güçlü ligamentleri yüzerken onları sıkı tutar. Bir av bulduklarında çene bir mancınık şeklinde öne çıkar. İnce ve dar dişlerinin şekli bir delgeç şeklini alır ve arka dişleri çiğneme için tasarlanmıştır. Bonus: Testere balığı. Marangoz köpek balıkları olarak da bilinen testere balıkları, bir testereye benzeyen, iki yüzünde enine keskin dişler bulunan uzun, dar ve düz bir burun uzantısı ile karakterize bir balık türüdür. Deniz kıyıları ve acı tatlı su akıntılarının yanı sıra tatlı su nehirleri ve göllerinde tropikal ve subtropikal bölgelerde dünya çapında bulunurlar. Soluk kahverengi, grimsi, yeşilimsi veya sarımsı renkli olabilirler. Alt kısımları soluk renkli ve genellikle gridir. Köpek balığı benzeri güçlü ve basık bir vücuda sahiptirler. Alt tarafları ve kafaları düzdür.
Uzunlukları altı yedi nokta altı metre, ağırlıkları beş yüz altı yüz kilogram arasında değişir. Testere diş sayısı türe bağlı olarak değişir ve her iki tarafta ayrı ayrı on dört otuz yedi arasında olabilir. Testere dişleri geleneksel anlamda ağız dişi gibi bir diş değildir. Yoğun bir şekilde farklılaşmış duysal dermal dentiküllerdir. Testere balıkları testeremsi uzantıları ile algılayıp yakaladıkları balık ve omurgasız hayvanlarla beslenirler. Testeremsi uzantılarını yüzen balıkların yaydıkları elektriksel sinyalleri algılamak için kullanırlar. İnsanlar için genellikle zararsızdırlar ve avlanmaya kalkışmazlar. Ancak insanlar tarafından yakalandıklarında zarar verebilirler.